Saçım burası yan, yandı mı acaba, şöyle mi? Yandı herhalde. Hmm. Şöyle mi yapayım? Hı. Merhabalar. Hemen o videoyu istiyorum güzel kızım.
Sibel'cim,
Videoyu gönder kızım. Az önce izledim.
beğendin mi?
Evet, ben de paylaşacağım. Gönder kızım. Güzel kızım.
Tamam, gönderiyorum canım.
Tamam canım. Tamam. Efendim e, merhabalar. Şöyle sayı biraz rakam arttığında e, e, önemli açıklamalarım olacak efendim. Ya şu herhalde yanmış. Şöyle valla yanmış bu. Ha. Şöyle yapayım bari. Hı. Evet, biraz böyle efendim e, izleyicim çoğalsın, önemli açıklamalarım olacak. Hayır, konuk monuk almam. Alacağım, almam almam. Öyle mi? Ha, dur daha yani e, gelenler olsun da Emir. Öyle şey yapayım yani. Önemli açıklamalarımı. Aurora'yla e, şey ya e, Patican'la e, konuşmam gerekiyor. E, doktor başka fakülte mi dedi, öyle bir şey dedi. Eğer e, yardımcı olursa Patican e, götüreceğim. Yoksa başka çarem yok yani. Evet, Berkcan'cığım hoş geldin. Belki Patican buraya gelir. E, söylerim ona.
Evet, geldi video. Çok teşekkür ediyorum güzel kızım benim. Az sonra kırmızı hesapta paylaşacağım. Çok beğendim montajlama editörlüğü. Eğer Patican ee, ki, ha, Baysal, Sayın Baysal, Patican'ı etiketler misin? Eğer gelirse ona söyleyeceğim. E, dayanamaz, te, te, şey yapar, bunun tedavisini üstlenir. Benim e, durumum yok çünkü. Ispatlı, kanıtlı. Kendisi zaten ödemeyi oraya yapıyor. Yani. Yayına girdim. Önemli açıklamalar var. Gel. Dinle. Yeliz Hanım hoş geldiniz. Evet. Biraz böyle izleyici artsın. Önemli açıklamalarım olacak efendim. Gerçekten. Merhabalar Yeliz'cim, canım benim. <clears throat> Yeliz'le beraber mi açıklamayı yapayım? Olur. Yeliz müsait misin? Hadi bir şey değil. Müsait misin Yeliz? Evet, Yeliz Hanım'la birlikte. İnşallah görüntün çıkar. Baysal T V yapılacak çünkü. Ha.
Merhabalar.
Yeliz Hanım geldi.
Nasılsınız inşallah?
Yeliz Hanım'ı ben Yeliz Hanım'ı ben çok severim. Yeliz Hanım haricinde hiç kimseyi almayacaktım. Seda hariç. Ona bir şey demiyorum. Ama yani bu önemli açıklamalar çünkü. Efendim, ee, biraz şöyle kırka doğru çıksın öyle yapalım. Olur mu?
Nasılsın Sibel abla, iyisin inşallah.
kırka doğru çıksın. Ha, kırka doğru çıksın. Öyle açıklamaları yapalım efendim.
Hoş bulduk Fatma ablacığım, hoş geldin.
Evet.
Sen de hoş geldin.
Evet efendim, e, önemli açıklamalar ama İbre'nin e, kırka çıkmasını bekliyorum. kırka çıkarsa önemli açıklamalar yapacağım efendim.
Hı?
Gerçekten.
Dobra açıklamalar Sibel Baysal. Baysal T V.
YouTube Baysal T V. Evet, anons verdi Yeliz Hanım.
Ben de makarna yapmıştım kendim ablacığım, onu yiyorum.
Vallahi ben de e, şey yapmıştım Yeliz dün. Önce konuşalım, ondan sonra önemli açıklamalar olacak ama kırka çıkarsa.
Hı hı.
Ki çıkar muhtemelen.
Evet.
Çıkar.
Çıkar.
Ha. E, ne yapmıştım ben ya? Bamyam vardı. Nohutlu e, pilavım vardı.
Hı hı.
E, onu yedim. Ondan sonra o bitti. Spagetti makarna vardı. O da birbirine karışmış. Nasıl oldu ben anlamadım yani. Dolaba mı koysaydım acaba? Niye böyle birbirine dolaşıyor anlamış değilim yani.
Onu ısıttığın zaman açılır o.
Ha. Evet, kırka çıktığında açıklama yapacağım efendim. Bu arada afiyet olsun Yeliz Kraliçem.
Teşekkür ederim ablacığım.
Hı.
Ben de yarın Ankara'ya dönüyorum.
Gel canım, bana da uğra.
Önemli bir şey var, onun için dönmek zorundayım. Yarın gideceğim. Pazar günü geri dönmem lazım buraya. Kırarak pişirin. Ben spagetti
Ama muhakkak e, yani Yeliz'cim e, uğrarsın inşallah.
İnşallah ablacığım. E, çünkü şey, benim minnak da gelecek de işlerimiz var.
Hmm.
Çabuk biter inşallah. Gelirim, uğrarım.
Aa, başka zaman oldu mu? <laughs> İbre hemen çıkıyor. Ne oldu? kırka çıktığında <coughs> açıklama yapacağım.
Gençler yavaş yavaş.
Ha, bekliyorum.
Daha yeni başladım.
Bir yandan Yeliz'le konuşuyoruz. Biraz muhabbet ediyoruz. Ben de yukarıdaki ibreye bakıyorum.
Sağ olun arkadaşlar.
Şu an otuz iki Isparta'dayız. kırk olsun, açıklamamı söyleyeceğim. <clears throat> Önemli açıklama var yani e, Sayın Baysal. E, kırk olduğunda açıklayacağım yani. Ha, otuz beşe valla İzmir'e geldik. otuz altı gene Isparta'dayız. otuz yedi neresi bilmiyorum. E, kırka doğru çıkacak herhalde. kırka çıktığında açıklamaya otuz sekiz Kayseri.
Aa, inmesin ama. kırk dedim ya. Önemli açıklama yani bu. Aa, yıkardım ve de kabul ederim yani. Olmaz efendim. Neyse artık e, açıklamaya başlayayım yani. Efendim biliyorsunuz kırmızı bir meşhur kovan vardı yıllar boyunca hala burada. Açık arttırılmayla e, satılmadı. Aracım ayın yirmi yedisinde açık arttırılmayla Gebze tarafından satışa çıkarılıyor. Almak isteyenler, ihaleye girmek isteyenler, arabam gayet güzel. Benim elime bir şey geçmeyecek. Karşı taraf alacaktır çünkü. Yani yirmi yedisinde açık arttırılmayla satılıyor. Almak isteyenler, ihaleye girmek isteyenler buyursunlar efendim. Girin, alın. Yani,
Ne kadar satışa çıkartıyor abla?
olay bu.
Değerinden çok mu az?
Efendim?
Değerinden çok mu ucuza gidiyor diyorum. İhaleyle öyle gider yani.
E şimdi hayır, normalde e, beş yüz elli bin. Fakat e, bilirkişi e, reaç bedeli olaraktan yüz doksan e, yazmış. Fakat açık e, ihaleyle olduğu için e, en fazla kim verirse aracımı o alacak. Bu benim elimde değil. Ben satmıyorum. Bunu icra satıyor.
Anladım, evet. Açık arttırmada evet aynen.
yirmi yedisinde e, açık arttırmaya e, çıkıyor. Yani satılıyor. Buradan dedim bir duyuru yapayım dedim. Belki benim sevgili hayranlarım da ihaleye katılır. E, almak isterler. iki bin model Siena L P G'li e, yani almak isteyenler ihaleye katılabilirler. Burada ben sadece bunu söylüyorum. Benim elime geçecek bir şey yok. Yani icra satıyor çünkü. İcra derken icra tabii ki başta icra, e, sonra ihale ile arttırım. Onu da sen söyle Yeliz biliyorsun.
İhalede ihaleye girildiği zaman herkes fiyat belirliyor.
Açık arttırma işte. Hı.
Fiyat veriyorlar. Hangisi yüksek verirse orada satış yapılıyor.
Aynen.
Yani iki yüz elli üç yüz bin liraya kadar çıkar.
Aynen efendim.
üç yüz bin liraya kadar falan satış yapılır. beş yüz elli ise değeri.
Yani
Ya anlattım ya. Daha neyi anlatayım?
yüz doksandan açılır.
Yeliz de anlattı işte.
Yani ihale yüz doksandan açılır. Mesela ben iki yüz veririm, öbürkü iki yüz elli verir, üç yüz veren olur.
O real bedeli.
üç yüz son kim verirse en çok yüksek onu o alır.
Bravo. Bak Yeliz, vallahi yemin ederim nasıl biliyorsun kız. Ben senin kadar bu konuda bilgili değilim ha.
Ama icradan bilirler abla, benim arkadaşım böyle icradan alıyorlar da o yüzden.
Ee, şöyle, karşı tarafınki doksan binse alacaklı, diğer alacaklılar da var. Ben e, dilerim Allah'tan elime bir yirmi otuz bin kalır da, kalırsa o da. Onu da e, dişlerimi impelet yaptırayım. Ona dua ediyorum.
Hı hı.
Kalırsa. yirmi otuz bine e, de razıyım ama yani diğer alacaklar da var. Bana bir yirmi otuz bin kalsa vallahi hemen dişlerimi yaptıracağım impelat. Bir şey yemiyorum, zorluk çekiyorum. Ne yapayım? Başa gelen çekilir efendim. Ama şunu söyleyeyim, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Mutlu muyum? Mutluyum. Çünkü niye? E, Allah-u Teala yukarıda, kurban oldum Allah.
Ya evinizden olmayın da
Hı.
sağlık yerinde olsun yine gelir. <clears throat> Yapacak bir şey yok.
Handan ben e, seni bir engelleyeyim ya. Ben burada e, gerçek açıklama yapıyorum. Kullum yayını değil burası ya Handancığım. Sevgiler, saygılar Handancığım. Bay bay. E, tabii ben de ne yaparım yazın. Allah izin verirse e, Çark Gazinosu'na giderim veya Vırvır'a giderim. Veya ne bileyim bir teklif gelir bana. E, sahne teklifi olur bu. E, şey olur. E, yine ben kendime e, bir araba e, alırım yani.
İnşallah.
E, şey olmaz da Doğan Şahin olur.
İnşallah daha iyisini alırsın ablacığım.
Ayağımı yer, Yeliz. Yani e, Doğan Şahin olur. En azından ayağımı yerden keser. Ne olacak kız?
Tabii ki abla yani.
Taksilere, dolmuşlara para mı yetişiyor Allah aşkına? E çalışırım. Yani. Önemli olan az önce Yeliz Hanım'ın dediği gibi.
Abla çalışılır, çalışıyoruz tabii ki de.
Yani sonuçta ev kalıyor, araba gidiyor.
Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben saat on buçukta kalkıyorum. Saat dört, gece dört buçukta yatıyorum. Çalışıyorum. Herkes çalışsın. Çalışılır, çalışılınca alınır, alınabilir yani. Evet biraz pahalı artık her şey ama biraz zaman alır sadece.
Amin kardeşim, amin.
Allah daha iyisi nasip etsin inşallah abla. Gidiyorsa da.
Yok, ben bulamadım hayatım, bulamadım. Ben o kadar burada e, şey yaptım. E, yok doksan bin ben denkleştiremedim hayatım. E, alacaklı da taksitlendirmeye yanaşmadı. E, bundan dolayı zaten yanaşsa dahi e, UYAP'tan geldi zaten bana. Gösterebilirim de yani. Bana inanmıyorsanız. Ayın yirmi yedisinde e, o yeri ziraatıyla söylesene şeyle satılıyor.
İcradan e,
yirmi yedisinde.
icradan ihaleyle satışa çıkacak.
Evet. Karşı tarafa ne kadar borç varsa o ödenecek icraya.
Aynen. İcra dairesi ilk önce borcunu alacak.
Ondan sonra her şey kalkıyor.
Kalan bir para varsa onu da size teslim edecekler.
E bana da bir şey kalmaz diye düşünüyorum. Çünkü başka alacaklar da var. Ama temennim bana şöyle bir yirmi, yirmi beş bin, otuz bin kalsa ben de şu takma dişlerimi impelet yaptırsam.
Zaten orada şaşmayacak abla. Kalan para varsa üstünden bir para kalırsa onu sana teslim edecekler zaten.
Güzel yemek yesem yani. Kalır mı kalmaz mı bilmiyorum yani.
Borçları tahsil ettikten sonra.
Hı. İcradan ihaleye satılacak. Evet, aynen Alman kardeşim.
Ama işte icra yoluyla ihale, ihaleyle satılacakmış. Zaten aynı gün gider. E, ucuza da gidiyor. E, böyle bir şeye ihtiyacı olanlar da katılsınlar diyor yani. Çünkü
Hayır ama bak şöyle başka yere de e, borcum var.
tamam işte onları tahsil ederler ablacığım. Eğer kalan paran, eğer kalan paran olursa onu da sana iade ederler.
Ama onları taksitlendiririm. Onları taksitlendiririm. Onları taksitlendirirsem Yeliz'in dediği gibi şöyle bir otuz kırk bin bana kalsa nakit, vallahi hemen e, dişlerimi yaptıracağım. Çünkü dişlerimden dolayı çok çekiyorum. Yemek yemiyorum yani. Bir mandalinayı e, çiğneyemiyorum yani. Zar zor. En azından dişlerimi yaptırırım.
Hı hı.
Ama Yeliz'in dediği gibi tabii ki taksitlen... Kim dedi? Yeliz mi dedi, Alman mı dedi? Yeliz de Alman dedi. Evet, taksitlendirme diğer borçlara e, yapılıyor efendim. Vergi veraset. E, ondan sonra e, şeyde var, e, belediyede var. Belediyede zaten e, başvurduğumda otomatikmen raporumla gittiğimde e, onu komple silerler.
Evet, o da taksitlendirme yapar.
Silerler. Vergi verasete var. Yeğen Bey e, e, vergi dairesine var. Vodafone var, Turkcell var. Bir de başka birisi daha var. E, çarpmış olduğumuz e, araçların e, sigorta olaraktan onları da taksitlendirme e, yaptır, yaptırırım. Dilekçe veririm.
Aynen, onlar taksitlendirir.
Hı hı.
Hayırlısı olsun, ne diyelim.
Yani e, başa gelen çekilir. Ne yapacaksın kız? Her şey kanunca olmuş.
Aynen. Adalet mülkün temelidir.
Hı.
<laughs> Birini hatırlattım. <laughs> Tövbe estağfurullah yarabbim.
Aynen aynen. Ay, şey yaparlar o çarpmış olduğumuz ara, ara- araçlara. Çünkü onlar şey e, sigorta e, şeylere e, kas, kas baca a- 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 ne diyorlardı ya?
Şey <clears throat>
Şirket mi diyorlar? Sigorta kasko şirketleri karşı tarafı.
sigorta şirketleri.
Ha, onları taksitlendirme olur onlar. Ama ben dilerim Allah'tan inşallah elime bir yirmi beş otuz bin düşer de kalır da ben de şu üst dişlerimi e, şey yaptım. Bu üst dişlerim hayatım görsel olarak güzel görüyorsunuz da ben bir şey yemedim yani çiğneyemedikten sonra ben ne yapayım? Acenta. Acenta evet.
Hakkımızda, hakkınızda hayırlısı olsun efendim. Allah kimseyi böyle malından mülkünden etmesin. Ne diyeyim?
Yapıyorlar değil mi Alman kasko şirketleri taksitlendirme?
Yapıyor abla. Yapılandırma yapar. Te- e, taksitleri geciktirmeden ödersen hiçbir şey olmaz.
Yapılandırma. Hı hı.
En azından bu, bu şeyde de e, icralık durumlarından kurtulmuş olursun. Bir daha böyle bir şeyle karşılaşmazsın.
Ben de ne yapayım? Ee, şey al. Yapma ya.
Yalan söylüyordur o kim ya? Aa, düşler sokağa da yalan söylemez ki. Bakıyorum hemen.
Gerçekten.
Bakıyorum abla.
Bir Yeliz gibi girsene, paylaşımı falan var mı?
TikTok'tan bakayım bir de. Son dakika.
Nakka şeyden bak, Instagram'dan bak.
Instagram.
Ses verme buraya ama telif hakkı yeriz ha.
Doğru ya. Dur.
Ses verme yeriz. Kapat sesi. Kapat buradan sesi. En ufak bir e, şeyde e, telif e, yani bu önemli açıklamalardı çünkü. Aa, efendim Çağla Akalın'a dur bakayım, Yeliz bakıyor şu anda. Net bir bilgi aldıktan sonra. Kız zaten kaç yerinden ameliyat olmuştu ya. Var mı bir pay?
Hayır. Öyle bir paylaşım.
Ha, yokmuş.
Kendi şeyinde de yok.
Telefonun eğer öyle bir şey varsa telefonu kapalı olur değil mi Yeliz? Bir arayayım bakayım.
Ara ablacığım. Ama kendi sayfasında da öyle bir paylaşım olmamış kesinlikle.
Çalıyor canım.
Aa, şöyle bir yazı var abla, okuyayım mı?
Ama değil mi?
Kardeşim Çağla Akalın kalp, kalp pili ve kalp rahatsızlığı üzerine hastaneye kaldırılmıştır.
Efendim Çağla Akalın'a Allah şifa versin.
Ee, müşahede altında durumu hakkında bilgilendiril, bilgilendikçe Instagram'dan paylaşacağım. Dualarınızı es- eksik etmeyiniz diyor. Ee, yedi dakika yedi dakika önce paylaşmış.
Kardeşi mi yerine paylaşım yapıyor?
Evet, kendi sayf Çağla Akalın'ın kendi sayfasında yedi dakika önce paylaşmış.
Vay be.
Evet. yedi dakika önce paylaşılmış.
Abi yeni görevli siz misiniz? Merhabalar. Kolay gelsin abiciğim. Hacı amca hoş geldin.
E, Düşler Sokağı bana da atsana canım. E, Şey Yeliz sen bana atsana.
Kendi sayfasında zaten abla.
Atabilir.
Çağla Akalın kendi sayfasında paylaşılmış. Yazı olarak, Reels video olarak paylaşılmış. Kardeşi yazmış. Yani Düşler Sokağı yalan söylemez ya, o yüzden bir bakayım göremedim ama sonra gördüm.
Evet Hülya çok ameliyat geçirmişti ya.
E, gördüm gördüm tamam. Allah şifa versin. Kalp pilinden dolayı zaten muşa, müsaade altındaymış. Müşahede mi oluyor? Tam söyleyemedim.
Müsaade. Yoğun bakım.
altmış bak Tülay kırmızı hesabına abla. Kırmızı hesabına atmış paylaşımı. Tülay.
Mü- e, dur bakıyorum.
Ben de ondan baktım ya Düşler Sokağı kim yazdı onu diye. Sen seni görünce <laughs> senin yalan söylemeyeceğin. <laughs> Yalan söyleyecekleri biliyorum, yalan söylemeyecekleri bildiğim için. Yok, benim baktığım yedi dakika önce paylaşılmış. Bir daha bakayım yanlış olmasın. on dakika önce paylaşılmış. Arkadaşlar. Bu, bu paylaşım on dakika önce paylaşılmış bu yazı. Onun öncesinde başa tutturulanlardan sonra on dakika önce paylaşılmış.
Efendim e, az sonra tekrar geliyoruz. Yeliz'le.